Merhaba arkadaşlar, bugün Dedemle Pişti oynayacağız. Arkadaşlar şimdi kartları dağıttık.
Evet, oyna Hüseyin.
Oyuna başlıyoruz. İlk kartı ben aldım.
Evet, buyurun.
6 9
Alıyorum 9'u.
9, ben de 9 atıyorum.
İkili oynadım.
Az. Kırası.
Altılı. Hüseyin'i yeneceğim arkadaşlar.
Hayır, ben yeneceğim arkadaşlar. Ben şu kartı alayım.
Hüseyin'i ben nemle çok kötü yeneceğim arkadaşlar.
Şöyle.
Yeneceğim arkadaşlar. Aa, desem şey mi oldu? Bir pişti alırım, hepsi biter. Ne olacak ya? Ama.
Şu anda 20 kart falan vardır.
Alıyorum. Hah, bir pişti alırım yeter bana.
Hadi be.
Ne olacak? Aman ne yapacağım ben ya? 10 kağıt geldi.
Ama piş.
Sen boşuna topluyorsun onları be koçum.
Neyse de pişti olsa bile ben yeneceğim.
Olur, görürsem <laughs> söylerim.
Yenemeyeceğim. <laughs>
Bu ne hiç taranmamış ya. Görürsem söylerim canım.
7. Ben yine bir kart alayım.
Hiç önemli değil. İsterse 5 kat alsan bir pişti alırım ben.
5 kart aldım.
Gel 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 gel. Onu da topladım.
<laughs>
Yine pişti peşindeyim, biliyor musun?
Yok yok, pişti olmayacak.
Yok, pişti olmayacak. Hem de en iyisi olacak canım benim.
Daha pişti olmaz.
Şöyle oynayayım.
Şöyle.
Böyle alayım ya.
Oha ya. %100 kaybedeceğim.
Ne? <laughs> Üzüldün mü? Ha, dedeyle pişti oynamak.
Evet arkadaşlar, %100 kaybedeceğim.
Dedeyle pişti oynamak kolay mı?
I didn't want her.
Bak yol buldum piştilerde.
Yes, she had become one of my closest workplace acquaintances.
Oha. 3 pişti.
Sana kadar gelecek Hüseyin
Benim kart sayım.
But your offer was too good to pass up, so I didn't try to stop her.
bak. Bu yol var ya, sen oraya kadar gelecek.
Then Tom left to run his business, Donna left to run hers. One day I looked up, she didn't recognize anyone.
5 4 3
Oyun en
So I made a decision.
5 4 3 9
son kağıt tutar.
An unthinkable
10 son.
En son bu tutar.
decision.
Oha ya.
Tam oraya kadar gelecek.
Hey! Well, my, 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 do my eyes deceive me?
Hiç şüphen olmasın canım.
Is that Ron Swanson?
Hello, Leslie.
Seviyorum.
Hello, April. Larry. It's Terry now.
Oynuyorum.
Okay. As luck would have it.
Arkadaşlar şöyle göstereyim kartımı.
So, did you talk to Randy about the vote?
Bunu en sona saklayacağım.
Tell the Northeast that we need to put pressure on them or else we're going to be waiting forever, and I'm tired of waiting on them, okay?
Haydi. Ya aman, en sona saklasan da sana pişti mi veririm ya?
Sorry, this is a crazy day.
Evet.
So, what's up with you, big lug?
<laughs>
Yok yok.
Nothing important.
Onda pişti yok. Hiç keyiflenme canım.
Just thought you might want to have lunch.
Boşuna keyifleniyorsun.
Tomorrow?
5 6.
I would love to.
Çıkan kağıtları biz biliyoruz.
It's been too long. JJ's Diner, 12:30.
Excellent. See you then.
Biz biliyoruz canım.
Okay.
Biz biliyoruz.
So, Randy says the house is
Oha.
Neyin ne olduğunu biz biliyoruz.
voting tomorrow and that he doesn't want the cable project.
%100 kaybedeceğim arkadaşlar.
Really?
Hem de %100.
Okay, I'm getting out of here.
Bu da kartlarla bitmek üzere.
<laughs> Dördüncü piştiği verdi arkadaşlar. Canı sağ olsun Hüseyin babanın.
Oha. %100 kaybettim.
4, 2, 2. Ha, bir pişti daha verdim. Vay, demek ki. Ama pişti vermem sana. Boşuna kesiyorsun sen onları. Şu şurada dursun. Hemen gel onu pişti yapayım. Heh, geldi mi? Bir pişti daha alayım. Söylemiştim sen bu.
Oha!
Söylemiştim. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
Evet arkadaşlar.
Ne 5? 6 tane. 6 tane pişti yaptım. Sen nasıl oynuyorsun? Ya bu ne ya?
Evet arkadaşlar, kaybettim.
Oo. Dedeyle gelmiş pişti oynuyor ya. 6 tane pişti mi verilir ya? Oho.
Evet arkadaşlar, bu videoda bitti. Bu pişti oyununda kaybettim ama
<laughs>
kaybedeceğim de. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı ve izlemeyi unutmayın. İzlemeniz bir de yeter. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kal.